Herkese karlı bir Amerika sabahından günaydınlar arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz. Honda, hayat onda diyoruz. Bu yılın ikinci karı arkadaşlar. Çok bir şey yağmadı ama dışarıda aşırı bir soğuk var. Neredeyse eksi on hissedilen diyebilirim. Parkımızın ismi Meetingi Park arkadaşlar. Arabamızı şimdi buraya park ettik. Bundan sonra biraz yürümek zorundayız. Sabah sportu yapan Amerikalılar gelmiş. Ama şu anda sanırım benden başka kimse yok bu parkta. Benim acilen ateşi yakmam lazım. Mekanımız burası arkadaşlar. Üstü kapalı olduğu için masaların üzerine kar yağmamış. Bu bizim için çok iyi geldi. Arkadaşlar bu durumda kuru odun bulmak gerçekten imkansızdı. Ama yeteri kadar buldum. Sevinçliyim şu an.
Yılmaz. Bu ne?
Baruttur ağam.
Ne yapmak lazım?
Ateşle yanına yaklaşmamak lazım.
Normalde burada bir mangal yeri vardı. Ben öyle kafamda kuruyordum. Onun üzerine koyup öyle pişirecektim. Ama bu yöntem de galiba işe yaradı gibi. Amerika'da sucuklu yumurta da yemedim demem bundan sonra. Biraz korlayalım.
Beklediğimden daha güzel tadı olacağına eminim arkadaşlar. Biraz çirkin gözükse de tadı güzel arkadaşlar. Eksi on derecede sucuklu yumurta işte bu kadar olur. Geldiğimiz yoldan geri arabamıza gidiyoruz arkadaşlar. Küçük ve trajedik bir sucuklu yumurta serüveninin sonuna geldik. YouTube kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Sağlıklı kalın. Bu arada arkadaşlar bu çöp zannetmeyin sakın. Bunun içine Amerikalılar köpeklerinin ve kedilerin pisliklerini poşete koyup içine atıyorlar. İlk geldiğimde çöp zannetmişim, içine çöp atmıştım.